Yine altı harfli tek kelime bir cevaba ihtiyacımız var. Buyursunlar. Kıvrılmış şeylerin oluşturduğu kat, kıvrım.
Pile.
Değil.
Plise.
Hayır, hayır, hayır.
Ee, kıvrılmış.
Hayır, Türkçe efendim.
Katman.
Yok.
Harf alayım.
Harf aldık. Yine şarkı geldi benim aklıma.
Kıvrılmış şeylerin.
Kıvrımlı lüleli saçlar için büklüm doğru cevap.
Büklüm.
Az daha yine e, Sezen Aksu'nun çok hoş bir şarkısını e, rezil ediyordum. Son anda kurtardınız. Yedi harflilere geçtik. Tek kelime ve yoksunluk eki almış bir sıfat soruyoruz şimdi. Gelsin soru. Meymenetsiz, musibet anlamlarına gelen bir söz.
Neysiz. Ee, sız, sus.
Yani hmm,
Suratsız.
meymenetsiz,
Mutsuz. Hmm, lanet.
musibet. Harf mi alacaksınız?
Bir harf alayım.
Aldık, harf aldık. Yumuşak G. Ay nokta nokta. E, ne?
A, U, A, A, U.
Ha? Ha? Yok diğeri. Ha?
Uğursuz.
Uğursuz doğru cevap. üç bin iki yüz puanımız var. iki dakika bir saniye süremiz var.
İyi mi?
Ya hiç fena değil ama rahatlamayın sakın.
Tamam.
Yani sıkı gitmeye devam etmeyin.
Çok harf aldım galiba ama.
Hayır hayır, şimdilik önümüzde hala dokuz bin üç yüz puan var.
Tamam.
Gay- gayet iyi bir puan. Efendim yedi harfli ikinci kelimemizin sorusu gelecek. Batı kökenli bir edebiyat terimi.
İki kelime mi dediniz?
Hayır, yok demedim.
Ben uydurdum.
Aa, <laughs> peki biraz, birazdan sorarım ben iki kelime, hiç merak etme. Gelsin bakalım sorusu. Bir yazarın konu ve fikri yapı olarak birbirini izleyen üç eseri.
Hmm. Üç ise tri, tri ile başlıyordur.
Evet, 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 evet.
Tri, tri ne?
Ah.
Tri,
Batı kökenli bir sözcük değil.
triple, ee,
Yani bilim dalı gibi düşünün.
triloji.
Evet efendim, triloji doğru cevap. Sekiz harflerdeyiz. İki kelimeden oluşan bir cevap isteyeceğiz şimdi. Gelelim bakalım.
İki kelime.
Seversiniz. İnce belli bardaktan yudumlanan içecek vasıtasıyla geçirilen zamandan alınan haz.
Çay keyfi.
Çay keyfi doğru cevap. Yine sekiz harfli mastarla biten bir cevaba ihtiyacımız var. İki harfli mastarla bitiyor. Gelsin soru. Bir kabın taşıyabildiği en fazla miktarı ifade eden söz.
Hmm.
Mak. Mekmak var sonunda.
İki harfli.
İki harfli. Ha, ma, M var.
Mastar. Hı hı.
Ee, kapsama değil.
Ee, bir yo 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 hiç oralarda değil. Bir kabın taşıyabildiği en fazla.
Bir harf alayım.
Tamam. Alın.
Kapas,
Değil.
kapsama yok, kaplama.
Di, aa, değil.
Kap, kabın taşıyabildiği en fazla miktar, kapasite.
Hiç bambaşka bir yere git. Göksu Hanım, sakin.
Tamam, dinliyorum.
Beni dinleyin. Ee, mesela tarif yaparken hani e, işte
Bir çay kaşığı
ama ne kadar?
dolusu.
Değil. Onu böyle çok doldurdunuz. Ne denir ona?
Tepeleme.
Tepeleme doğru cevap.
Çok teşekkür ederim.
Hapsama mapsama. Aa, ben burada.
Başka bir yerde geziyorum ben.
Evet, bir de ben burada anlatmaya çalışıyorum. Kakalak gibi kaldım burada. Böyle elli tane başka bir şey söylendi.
Estağfurullah. <laughs>
Yo yo evet kakalak. <laughs> Efendim, şimdi dokuz harflerdeyiz. Batı kökenli bir sözcük, bir tıp terimi soracağız. Gelsin bakalım soru. Vücut ısısının tehlikeli derecede normalin altına düşmesi.
Aa, biliyordum bunu.
Tabii ki biliyorsunuz.
Bir saniye. Hipotermi.
Hipotermi doğru cevap.